Evet arkadaşlar, Ferhat Salman YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size hoparlörler, hoparlörleriniz, mikrofon avizeleriniz varsa onun temizliği hakkında çok güzel bir çözüm buldum. Hiç fırça mırçayla uğraşmayın. Ses dalgasıyla bu işi halledebilirsiniz. Xiaomi, e, Redmi'lerde kendi özellikleri var. Biz buradan YouTube'dan bulduğum bir müzik sayesinde halledeceğiz bunu. Müzik değil de bir ses dalgası. O ses dalgasıyla artık hoparlörleriniz temiz çalışacak ve güzelce müzik dinleyebilirsiniz. Biliyorsunuz toz her yerde var. Havada uçuşuyor. Telefonların mikrofonlarını ve hoparlörlerini tıkıyor ve seslerin bozulmasına neden oluyor. Aslında bozulmuyor, çamur gibi yapışıyor. Evet arkadaşlar, buraya tıklıyoruz. Burada bir tane video var mesela.
Hoparlör temizleme sesi. Hoparlöre kaçan tozu suyu temizleyin. Volk iki Speaker Clean Sound sekiz dakika kırk üç saniye kanalı Sen Yapsana kırk iki B görüntüleme bir ay önce videoyu oynat.
Bir arkadaşımız, arkadaşımız paylaşmış. Onu açalım. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar ben durduruyorum. Şimdi sesi son sesine kadar verelim. Ve başlatalım. Bunu tam beş, altı, yedi dakika, sekiz dakika boyunca çalıştırın. Asla telefonunuza zarar vermez. Siz de fark edeceksiniz. Mesela parmağınızı hoparlörün yanına koyun. E, kulağınıza koyun ya da fena bir dalga geliyor zaten. O pis tozlar, birikmiş kırıntılar hepsi çıkacak. Ve güle güle telefonunuzu kullanacaksınız. Şimdi başlatıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizin canınızı sıkmamak için hemen kapatıyorum. Siz de arkadaşlar bu yöntemi denemek istiyorsanız arkadaşlar, siz de bu sesle, bu sesle e, telefonunuzun hoparlörlerini, yani mikrodalga sesiyle hoparlörlerinizi temizleyebilirsiniz. Mesela ben e, telefon Samsung kullanıyorum. Siz de istediğiniz herhangi bir telefonu kullanabilirsiniz. Yani Xiaomi, Redmi'lerde bunlarda kendi özellikleri var. Ben gördüm, fark ettim. Baktım e, YouTube'da araştırdım hoparlör temizliği nasıl yapılır. Hoparlör temizliği gerçekten çok güzel bir ses sayesinde, yani bir dalga sayesinde tozlarını, kirlerini arındırabiliriz. Evet arkadaşlar, Ferhat Salman YouTube kanalım. Kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim.
Daha iyi ve daha güzel bilgilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.